Evet, merhaba. Çok popüler bir konu Product Management, namı diğer ürün yönetimi. Ben de bu konuda bayağı kafa yordum. İki tane kitabım var. Ezber Bozan Ürün Yönetimi var. Tasarım Odaklı Ürün Yönetimi var. Bu kitaplarımı gerçekten ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Orada bütün fikirlerimi derleyip toplamış durumdayım. Ürün bambaşka bir disiplin. Projeden çok farklı bir şey. Devam eden bir şey. Bir yaşam döngüsü var. Ve ürünü aslında oluşturduğunuz zaman bir ürün bir başlangıçta doğar. Doğdukça büyür, gelişir ve bir zaman sonra yavaş yavaş yaşlanmaya başlar ve bir zaman sonra her ürün ölmek zorundadır. Bir yaşam döngüsüne girmek zorundadır. Bu yaşam döngüsünün ilk halkasına MVP diyoruz. En temel üründür. Minimum Viable Product Amerikan jargonundaki kavramıdır. İlk para kazanan ürün demektir. Benim kitabımdaki adı Minimum Valuable Product. Yani sürdürülebilirliği yüksek, katma değer üreten ürün üretmek istiyorsanız benim kitabımda bunun şifreleri var. Aynı zamanda benimle sohbet etmek isterseniz ben de burada varım. Beni bulun, üzerine konuşalım.